Lan ne oluyor burada? Yolun ortasında. <laughs> Abi şuna bakar mısın? Bula bula yolun ortasını bulmuşlar. Ama size burada araba çarpar. Burada olmaz. Bu iş burada olmaz abisi. Şurada bir yerde yapın işte. Hadi kolay gelsin.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Kızım müsait misin? Müsaitim baba. Üstün başın giyinik değil mi? Bak giriyorum. Gel gel. Ortalıkta eşyan falan yok değil mi kızım? Gel baba. Tamam. Kalk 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 kalk. Ne oluyor ya? Aç bakayım en son nereye girdin? Aç. Baba. Kapattım ben gelince. Aç.
What are you doing? What are you doing?
Babe.
What are you doing?
It's four flat surfaces. It literally says that right here. I'm just trying to...
You're so rude.
Mama. Samuel Andrés. Mama. Samuel Andrés. Mama. Baby. Mama.
Bir daha yapacak mısın?
Yok.
Söz mü?
Söz.
What?
Now you got it.
25'im var, bana yetiyor. Ben 100'de gidiyorum şu an. Kuralları çiğniyorum. Normalde 80'e falan geçmem. Allah'ım çok rüzgar yiyorum. Kaza bela gelmesin. Çok hızlı gidiyorum şu an. Böyle yavaş yavaş.
Adam bana diyor ki Ayfer'cim saçların ne güzel diyor. Abi ben kelim diyorum. Olsun yavrum böyle daha güzelsin diyor alta.
See me do my dance in these $1,000 pants. Don't disrespect me and my mans. Whole lot of chops on your ass.
Wow.
Yeah, I just wanna feel alive. Baby, take your time. Smoking on the
Rahatsız ettiysem özür dilerim ağam. Zahmet etme. Mesaj falan yazarsın, Allah korusun bak. Ya da cevap falan verirsin belki. Sakın yorma kendini. Yazık o parmaklarına falan. Hiç uğraşma. Telefona bile
That's the cutest fucking thing I've ever seen in my entire life.
Öyle bilirim ben seni şu şarkına
Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Sedan'la kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi gireceğim?